Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orman doksan dokuz gece ile kodlar falan göstereceğim. Bir de bilgiler göstereceğim, söyleyeceğim. Elmas koduyla başlayalım bir tane. Arkadaşlar bir tane bir, bir de size bir şey göstereceğim. O da çok önemli olacak. Neyse ilk önce kodumuza geçelim. Dur nereden bakıyorduk? Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir de bu arada Steal a Brainrot'ta, e, Brainrot çekilişlerimiz de olacak. Katılmak için şartları söylüyorum. Abone ol, like at, yorum at. Ben de yorumlar arasından bir kişi seçip ona yanıt verip kanka e, e, Roblox ismini verir misin diyeceğim. Sonra benim sonucuya girecek. Ben de ona Secret veya Brainrot God Pet'ini vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı şekilde Grow a Garden'da da yapabilirim pet çekilişi falan. Şartları söyledim zaten. Neyse niye böyle bir sıfır günlük ve bacon bir hesaptayım? Çünkü ben bu hesabı daha e, çünkü ben ana hesabımda daha önce o kodları kullandığım için arkadaşlar. Şimdi şurada bir elmas var ya. Ay bir dakika. Elmas var ya. Artıya basıyorsunuz. Aşağıda şöyle kodlar var bakın. Ben niye dönüyorum neyse. Oraya basın. Şimdi kodu giriyorum arkadaşlar. After Party. Bakın verdi. Gördüğünüz gibi on beş elmasımız oldu. Hatta kanıtlayayım. Bakın kanıtladım size. Bakın class aldım bir tane. Ben size zaten bu klası bilerek aldım. Göstermek için aldım. Evet klası aldım görmek için. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Crack'i geçenlerde bir tane admin kodu göstermişti ve o beş yüz elmas verdiği söyleniyor. Şimdi size onu göstereceğim ama göstermeden önce nasıl elmas kasabileceğinizi göstereceğim. Şimdi şu klası alın arkadaşlar. Kumarbaz klası, kumarcı klası işte. Bu benim, bu benim ana hesabımda var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu klası bakın. Birinci seviye okunuz, okuduğunuzda açıldığında Stardust kutuların yüzde elli elli oranında yükseltebileceği, düşürebileceği ihtimali. Yani bu klasta sandıkları açınca daha çabuk elmas kasabilirsiniz. Yani elmaslarınız bu şekilde daha fazla olur. Arkadaşlar sonra bir şeyim daha var. Şeyim söyle, elmas kasabileceğim. Bu söyleyeceğim şeyi istediğiniz klasla istediğiniz klasla halledebilirsiniz arkadaşlar. Söylüyorum. Ee, bir dakika ne diyecektim ya. Ben unutuyorum mal gibi. Değil mi arkadaşlar? Ha. Oyuna girdiğinizde bir tane elmas malikanesi var. Oraya gir, oraya gittiğinizde kültistleri falan kestiğinizde oradan elmas alabilirsiniz son yerde. Bir de red sandık mı ne öyle bir şey veriyordu. Bu şekilde böyle tekrarlayarak oyundan çık gir yapa yapa oradaki tüm kültistleri kesip elmas şey yaparsanız, e, oraları soyarsanız bir sürü elmasınız ol- olacaktır arkadaşlar.
Şimdi geldik admin şeyine. Şimdi arkadaşlar kodun şöyle olduğunu söylendiriyor. Kod süreli sanırım. Ben yaptım olmadı ama bir de siz deneyin arkadaşlar. Ben kodu gireyim bir arkadaşlar. Şöyle başlıyordu. Nasıl, dur ne yazdım, dur ya. Ben kodu yazayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodu yazdım. Taming beş yüz Pro yüz beş. Bu olduğu söyleniyor. Siz bir hemen S S alıp şey yapabilirsiniz. Ben bekliyorum. Yani S S alıp şey yapabilirsiniz. Bekledim sizin için. Evet. Sanırım yapmışsınızdır. Şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bir göstereyim. Dur bir gireyim. Şöyle. Bir elmas kas, elmas şey tak, elmas taktiği daha göstereceğim bir tane size. Ben bunu bir yerden görmüştüm. Sanırım. Değil mi? Öyleli bir şeydi ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ya onu araştırdım. Ee, şöyle unutmuşum ben onu, aslında biliyordum. Ben yapmıştım. Balık tutarken bir şey bir şey bir şey fishing yazdığınızda vermesi gerekiyordu. Ama demek ki olmuş. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Size olabildiğince elmas kazanma yolları gö- gösterdim. Görüşmek üzere.